Kur'ân-ı Kerîm'i başından sonuna kadar açın. Nerede Allah'ın uluhiyetine vurgu yapılıyorsa yalnızca ancak ilah olan Allah'tır. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Allah Azze ve Celle böyle bir üslup kullanıyor. E diyeceksiniz ki niye Kur'an baştan sona böyle bir üslup kullanıyor? Yani bir problem mi görüyor Kur'ân-ı Kerim insanlarda, e, ümmetlerde ki böyle bir üslup kullanıyor? Evet, çok büyük bir problem var. İnsanlar Allah'ın ilah olduğu konusunda bir sorun yaşamamışlar. Ya Allah ilahtır, bunu herkes kabul etmiş. Ama Allah'ın tek ilah olduğu konusunda sorunlar yaşamış. Ama şundan bir türlü emin olamamışlar. Yani yalnızca Allah'a mı yapacağız? Yoksa Allah'la Celle Celaluhu beraber başka varlıklar var, o varlıklara da mı biraz ibadet edeceğiz? Mesela Arap toplumundan bahsedeyim. Arap toplumu diyorlar ki ya bu koca evren diyorlar. Bu koca evreni bir tane ilah tek başına nasıl yönetsin diyorlar. Yani bu Sad suresinde Allah yoksa Muhammed ilahları tek bir ilah mı yaptı? Bu çok şaşılası bir şey. Yani dediler ki şu koca evreni, şu koca alemi tek bir tane ilah mı yönetiyor? Bu mümkün mü dediler. Hayır, bu ilahın yardımcıları vardır. Yani göklerin işlerini yapan bazı ilahlar var, yerlerin işlerini yapan bazı ilahlar var. İnsanlar dua ettiğinde bunların duasını alıp Allah'a Celle Celaluhu getiren bazı ilahlar var. İnsanlar darda kaldığında o medet diye bağıranlara yetişen, onların sıkıntısını gideren bazı paralel ilahlar var. Ama bir tane ilah tek başına bu kadar insanın sesini nasıl duyacak? Bu kadar insanın ihtiyacını nasıl giderecek? Allah Celle Celaluhu dedi ki la ilahe illahu. Allah'tan başka ibadeti hak eden, Allah'tan başka ilah olan, Allah'tan başka sizin işlerinizi çekip çeviren başka hiçbir varlık yoktur dedi. Bir tane ilah vardır. İbadeti hak eden tek bir tane varlık vardır. Onunla aranıza ibadet anlamında hiçbir şeyi koyamazsınız. Onunla aranıza hiçbir aracıyı, aracıyı koyamazsınız.